Biri de karşıda geliyor geliyor geliyor.
Dur dur yumruk yumruk.
Bak şu başta araba vardır kanki. Ben buradan arabayı alayım. O tarafa doğru geleyim. Arabasız kalmayalım. Aa, var ama ikili araba var ya.
Abi
Adam indiğini niye söylemiyorsunuz lan?
Ya adamı lan. Adam mı oğlum o?
Seko.
nerede?
Buraya adam inmiş Seko.
Nerede ya?
Yanımdaki evde hemen.
Geliyorum.
Yok artık.
Nasıl?
Hani?
Nasıl biliyorum lan?
Nasıl yani? Abi ben niye silah bulamıyorum?
Burada abi.
Pompalıyla giremem ki.
Bombayı sen mi attın?
Hı hı.
Scarlet'i bulamadıysanız getireyim.
Abi sessiz.
Dur abi ses kasmamız lazım. Adam var burada. Seko bende silah yok. Dur. Abi lanet olsun böyle işi diyeceğim şimdi ya.
Nerede o adam?
Abi bir evi işaretleyin adamın olduğu, ben ona göre gideyim.
Sessiz abi.
Ha.
Ya can az. Amına koyayım. Mermisi bitti. Git geri vur geri vur.
Nerede abi bu adam? Dur dur yumruk yumruk.
Biri de karşıda geliyor geliyor geliyor. Geldi geldi.
Lan arka. Oğlum arkanıza. Arkadan nasıl geldi şöyle duymadım.
Geldi. Ben duyuyorum lan öyle halimle.
Abi gelin hiç durmadan rush'ta oynayalım o zaman. Hadi hadi. Hadi abi. Al bunu daha var gerçi ne olur. Yürü abi. Nereye gidiyoruz abi, işaretleyin.
Kasıyor yok.
Burada burada.
Marked a location.
Gördüm adamı.
Nerede abi?
Yatıyor yukarıda atlıyor. Sol tarafta benim karşımda.
Kulede biri var yalnız.
Geri gitti oraya. Yine karşımda.
Kerim kuledeki hiç göstermiyor kanki.
Yatıyor.
Bir tanesi önümde, bir tanesi önümde. Bizi görmediler. Vurmayın, bizi görmediler. Vurmayın. Vurmayın, vurmayın, gelsinler.
Tamam biri paket.
Bir daha olması lazım onlarda.
Aferin lan, fişek bulmuş.
Direkt öldü mü bu?
Yok kanki ölmedi ölmedi.
60 fişeği al.
O çatı şey yukarı dedin ya Kerim, yukarıda mı acaba? Ha bitti Serkan.
Buradaymış lan. Oğlum beni bitirtmesene lan.
Nerede abi?
Aa bebe sen de mi düştün? Sen yakında değildin.
Arka arkaya şey yaptı kanki.
Karbon attı adam, karbon.
Karbon attı aynen. Kerim gelme gelme gelme.
Sezar buradan geliyor.
Marked a location.
Oğlum bitmişti bu adamlar ya.
Aa öbür taraftan geldi. Buradan çıkacak.
Marked a location.
Yo varız işte buradan çıkacak.
Marked a location.
Sezar arkada. Ezor Reis Zeus.
Abi.
Sezar.
Göremedim. Aa burada.
Vur vur vur.
Bir dakika bu niye tek aga?
Nasıl yani?
Bu Ezobu mu?
Yasak mı oğlum?
Yo.
Recep bu.
Bekle gidelim buradan abi gel. Arkadaşlar gelir buraya.
Sanki o aşağıda evin oralara bir... Araba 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 araba.
Araba araba.
Ne taraftan?
Ne taraf kanka?
Abi bura.
Marked a location.
O kadar aşağı değil de o yön. Bak sislediler sislediler. Şunun arkası
Bir bomba atacağım.
Marked a location.
olabilir.
Oha 6x açtım lan yanlışlıkla. Oğlum gel. Geldin mi lan? Bir kişi daha var Sezar, çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Musti sen gelene. Musti. Sezar şurada.
Marked a location.
Bitti bitti.
Ya kardeşim niye bana hemen böyle yok Mustafa gelene kadar, Mustafa ölene kadar.
Musti gelmiyorsun ki oğlum.
Ya oğlum arkadan doğru dolanıyorum adamların arkasına.
Adamların arkasına dolanman bir şey değiştirmiyor ki ama.
Ama açıkta değil miyiz kanki ya? Bir dakika.
Yo. Gözükmüyor ki.
Kanki adamlar burada geliyorlar bak.
Ben bu drop'u aldım.
Marked a location.
Nerede?
İşaretlediğim yerde. Arabaların tekerini alıyorum bilerek.
Kaçtı arabayla.
Lamborghini var orada. Kaçmadı kaçmadı, araba orada halen.
Çektiler herhalde.
Aa, araba hareket etti yine. Geliyor bu tarafa doğru Ufuk.
Tamam.
Yalnız beni tek de sanıyor olabilir ha.
Nereden geliyor?
Dümdüz geliyordu kanki.
Marked a vehicle.
Bu araba orada mıydı lan?
Pembe bir tane Lamborghini.
Vallahi ben göremedim hiç.
Abi tekerini almam lazımdı ama. Çok kastı.
Şimdi
Şu AVM'yi ver artık ya.
Arkamıza
Ya Groza aldım gene.
Abi gördüm bak şunun arkasında.
Marked a location.
daha gitmemiş o zaman ha.
Siz orayı göremiyorsunuz değil mi?
Yok, ağaç var önünde.
Heh, gördüm adamı. Bunun içinde adam.
Marked a location.
Abi alan onlara geliyor.
Gördüm adamı çatıda.
Ah be, alan orada kaldı kanki. Abi çıkartmıyorlardı hiç ya.
Alan bizim buradaki evlerde ya.
Biri alt kata indi. 7. Bir tane daha yedi. Ben de yedim.
Drop'ta sağlam 3 kask yelek var ha bu arada.
Alırız olmadı kanki. Aha. Benim ağacı parçalıyor lan.
Ortaya almamız lazım. Şu evleri almamız lazım.
Aa.
8x lazım mı? Sezar.
Marked a location.
Bende var kanki.
Musti sende var mı?
Bende var kanki. Orası 3-4 kişi ha.
Aa, açıkta geliyor.
Açıkta ha.
Beyler arkada. Arkadan geliyor.
Kanki ben burada daha durursam beni parçalarlar. Size doğru oynuyorum.
Eve çıkıyorum.
Adamı bitirdiler gözümün önünde.
Aşağıdan gelenler var. Buna göre, ona göre. Buna göre demiş.
Bak bu yöndeydi.
Marked a location.
Bebe sen orada kal.
Marked a location.
Oraya yeri iyi.
Kanki beni çok zorluyorlar ama burada.
Kastı. Arkana dönümde Polemix.
Ben geliyorum abi size doğru. Oo çok kastı. Ufuk adamlar direkt herhalde buraya girecek kanki.
Eve geldiler, eve geldiler karşımdaki.
Marked a location.
Ha bak geliyor geliyor Ufuk.
Alan oraya verdi abi ya. Gel gel gel, çatışırken bunlar, gel gel. Gel gidelim gidelim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Fırsat bu fırsat, aman kaçırma. Tırıt tırıt titini. İki kişi kaldı, iki kişi kaldı.
Ufuk biraz daha alttan mı gidelim?
İki kişi kaldı. Şurayı cover alacağım. Gördüm adamı, arabanın orada, arabanın orada.
Doğru doğru. Aşağıda jipin orada mı?
Aynen şurada hemen. Şu ağacın arkasındaki cibin arabada.
Marked a location.
Dikkat et.
Tamam ben de orada doğru yerde gördük o zaman. Kanki ben sol alttan en alttan dolanıyorum.
Oğlum silah sesleri aşağıdan geldi.
Yok kanka, araba orada durdu. Dikkat et. Fazla gitme Polemix açıkta.
Çok iyi çok iyi.
Tamamdır.